Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Vakıa suresi altmış birinci ayeti konuştuk. Bunu anlatmaya çalıştık. Allah ne diyor? Sizi başka alemlerde ve başka şekillerde yaratabilirim. Yıldızları görüyorsunuz da yıldızların içerisindeki harfleri göremiyorsunuz. Çok uzak mesafeler var. Andromeda galaksisi zaman, Samanyolu galaksisine en yakın olandır ama çok uzaktır arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Çok uzak. Yani biz bu araçlarla bile gidersek, en hızlı aracımızla gitmeye kalkarsak, o da uygun koşullar olursa herhalde bir elli sene sonra oraya varırız yani. Böyle bir muazzam evrenin içindeyiz. Sadece cinler var. Sadece melekler mi var? Öyle tairin nedir? Tairin. Birçok varlıklar vardır. Allah bunların ismini hepsini bize vermez. Allah ne diyor? Dilediğim kadar veririm. Dilediğim kadarsa bildiririm diyor. Peygamberlere bile dilediği kadar bildirmiş. Yani peygamberler mesela her şeyi bilemiyordu yani. Mesela Yahya peygamber şehit edileceğini bilemiyordu. Ama her şeyi de bildirmiyor Allah. Allah dilediği kadarını bildiriyor. İnsanların yolunun aydınlanması için. Hep dedim ya, seçilmiş ruhlar, elmas topluluğu. Elmas topluluğunun üç bin dört yüz elli altı kişinin birleşmesiyle dünyada çok yüksek bir frekansa ulaşacak. Şimdi bazı yerlerde çocuklar, bebekler e, meselesi, özellikle bazı bebekleri tabii ki önlerini kesmek isteyebilirler. Bu meseleyi biz anlattık arkadaşlar. Bunlar biraz daha işin maddi boyutundan daha fazla manevi boyutudur. İnsanlar maddi boyutundan yine maddi boyutuna takılı kalıyor olayların. Bunun içinde çok önemli Bolivya vardır. Bolivya. Bolivya. Bolivya çok önemli bir yerdir aslında. Ben size bunu anlatayım. Bazı yıldız geçit kapılarından anlatmıştım ben. Florida'yı işaret ettim. Dünyanın ikinci yıldız kapısıdır. İran'da beşinci. Şimdi bazı ülkeler önemlidir ve dünyada Süleyman Aleyhisselam zamanını izlemiş olsaydınız, o gün yaşamış olsaydınız, büyük bir metafizik saldırı vardı. Aslında Yecüc Mecüc meselesi vardı. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Yecüc Mecüc meselesinden bahsediyor. Çok tehlikeli bir halk olduğunu anlatıyor ve onlar tekrardan ortaya çıkacak. Ama şöyle diyor Kur'an, diyor ki onlar zalimlerin üstüne gidecek ve onların gözleri fal taşı gibi açılacak. Yani mazlumlara karışmayacaklar aslında Yecüc Mecüc. Ama bugünkü metafizik ortam hani insanlara resmen en kötü elbiseyi giydiriyor. En kötü Ne varsa yediriyor yemek olarak. Hani bu insanların uyuşmuş beyinlerini ele geçirmişler. Hani şimdi ben diyorum ya, biz köpeklerin boynuna tasmayı takıyoruz. Ama metafizik kötü varlıklar ise bizim zihnimize takıyor. Zihnimize, zihnimize takıp bizi yönlendirebiliyor. Biz bunun farkına varamıyoruz. İleriki zamanlarda biz farkına varabiliriz. İleriki zamanlarda biz bunun farkına varabiliriz. Ee, tabii ki o da biraz geç olabilir. Şimdi bunun için gezegenler, gezegenler arasında ruh takası, ruh transferi, mesela e, özellikle Alzheimer olan hastaların aslında ruh değişikliği ile alakalı bir meseleleri vardır. Ruh çok büyük bir e, sıkıntı yaşar, büyük bir sorun yaşar, inanılmaz bir problem yaşar ve ondan dolayı ruhu takas edilir. Bir aile ruhu, hani ailesinden gelen bir ruhun e, bedene girip biyolojik olarak ölümüne kadar orada kalır ve hiçbir şey hatırlamaz ruhu. Aslında ona iyi bir mükafattır. Özellikle şizofrenleri anlattım, Down sendromları anlattım. Canlı yayında katıldı arkadaşlar. Onun için beğenilerimizi atalım. E, beğenilerimiz önemlidir arkadaşlar. Algoritma, algoritmayı unutmayalım. Yüksek, e, bu videoların yüksek izlenmesi gerekiyor. Herkes elinden gelen hamleyi yapmalıdır. Ve özellikle katıl üyeliği de yapabilirsiniz. Canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu gezegen olayı önemlidir ve bu savaşlar önemlidir arkadaşlar. Savaşlar. Özellikle metafizik savaşlardan ben çok bahsettim. Metafizik savaşların önemi çok muazzamdır ve bu metafizik savaşları ilk aslında insanlar Süleyman Aleyhisselam zamanında denk geldi. Yani Süleyman Aleyhisselam metafiziklerle savaştı yani. Karşısında ordular vardı, insanlar vardı ama bir de metafizik bir ordu vardı. Yani siz bunu e, herhalde e, bunu görmeyenler, bilmeyenler metafizik e, sıkıntıyı, ruhsal sıkıntıları, mesela bu görünmeyen varlıkları iyi bir şekilde değerlendiremiyor arkadaşlar. Onun için gökyüzüne baktığınızda muazzam yıldızları görebilirsiniz. Her bir yıldızın kendine göre bir yaşam formu vardır. Hani cehennemde bile yaşayan yaşam formları vardır. Ateşte bile yaşayabilen ve orada uygun koşullarda yaşayabilen varlıklar vardır. E şimdi biz kalkıp da nasıl oluyor diyebilir miyiz? Yani ateşte bile yaşayan yaşam formları var. Suda yaşayanlar var. Gökyüzünde yaşayanlar var. Oksi, oksijen olmayan yerlerde bile yaşayanlar var. Mesela örneğin biz bebek halimizdeyken, ceninken, anne karnındayken suyun içinde yaşıyorduk. Ama dünyada geldik, işte dünyada biz oksijene ihtiyaç duyuyoruz. Yani her seferinde bizim alemimiz değişiyor. İşte Fakih altmış bir. Ben sizi başka alem ve başka şekillerde de yaratabilirim. Onun için muazzam bir sistemin içerisindeyiz arkadaşlar. Yani bu önemli bir meseledir.
Seçilmiş ruhlar dünyaya geliyor ve seçilmiş ruhların üzerine çok kötü iftiralar, negatif söylemler oluyor. Tabii ki bu seçilmiş insan bunların farkında olmalıdır. Özellikle iyi bilmelidir. Yani bu olay öyle bir olay ki aslında ya karanlık taraf veya ışık taraf ya da nur tarafı kazanacak. Yani onun için büyük bir mücadele içinde büyük bir e, silahşörlük yaparak kıymetli bir şekilde anlamalıyız. Mesela güneş, biz bu güneşin battığını düşünüyoruz ya, güneş batıyor. Ama güneş batarken de doğuyor. Bir tarafta batar, bir tarafta doğar. Yani güneş ağzından batmaz. Güneş döngüsel olarak bir yaşam sürer ve insanlara yaşamı aktarır. Allah'ın takdiridir. Bir derecesi bile yüksek olsaydı dünya çöl olurdu. Bir derecesi düşük olsaydı dünya buzul çağına girerdi yıllar içerisinde. Bu kadar muazzam bir sistem ve muazzam sistemin içerisinde ruhun varlığı muazzamdır. Biz bedensel bir yaşam, işte dünyada yetmiş seksen sene yaşayabilir miyiz? Görüyorsunuz etrafta kırk üç yaşında insanlar kalp, kalp krizi geçirip ölüyor. Yani hiçbir şeyin garantisi kalmadı. Bebekler bile öldürülüyor, ölüyor. Yani hiçbir şeyin garantisi kalmamışken burada manevi bir yoğunluk, bir düşünce, idrak etme, Allah'a ulaşabilmenin yolları, ruhun mabetini bilmek. Ruhun kendi bir mabeti vardır ve bu kutsal mabetlerden farklıdır. Her insanın ruhunda bir mabet vardır. O mabetini görenler diğer öz boyut e, alanlarında ibadetlerini sizin görmediğiniz alanlarda yapabilirler ve meleklerle beraber Allah'a secde ederler. Bu önemli bir olaydır. Tabi insanlar bunları bilemediği için mesela biz bugüne kadar Florida olayını ben vermiştim. Florida'da bir olay olacak dedim ve kısa bir süre beş altı gün sonra büyük bir Milton kasırgası oldu. Ve kasırgalardan bahsettik, yani aslında esecek demiştim. Ve bana gelen bilgilerde okyanusları da anlatmıştım ve özellikle mavi ışın silahlarından bahsettim. Yani tamam şimdi Florida, tamam bu nokta atış, hadi kasırgalar da diyelim ki hep Amerika'da oluyor bu, olan bir şey. Peki bu mavi ışın silahları nedir kimse bilemiyor. İşte biz bunu biliyorduk. Gökyüzündeki kara meleklerin inişi, gökyüzündeki diğer meleklerin inişi vardır. Mikail Aleyhisselam'ın yanındaki meleklerin inişi vardır. Tarık yıldızının inişi vardır. Tarık yıldızının eğitimleri vardır. Bu dünyada da oluyor, bu diğer alanlarda da oluyor. Siz bunu bilemiyorsunuz. Onlar sizin evinizin üzerinde geziyor. Onlar evinize girebiliyor, sizi uyarabiliyor. Özellikle düşmanlarınıza karşı galip gelmeniz için belirli stratejiler, yollar üretiyorlar.
Hani siz gökyüzünde Allah var, yeryüzünde gökyüzünün ve yerin nuru Allah'tır diyoruz. Ama Allah'ın gözü yokmuş gibi davranıyoruz. Allah'ın melekleri bu kasırgaları meydana getiriyor. Doğa olaylarına, doğa olayları başlı başına Allah'ın bir sistemidir zaten. Deprem oluyor. Diyorlar ki ya bu işte yerde bir patlama oldu, fay hattı patladı. Peki patlatan kimdir? Ona dur deseydi Allah durur, durmaz mıydı? İnsanları azıtıyor. Toplumda negatif söylemler, iftiralar, hakaretler, e, insanların canını acıtan olaylar, ölümler, vahşetler, kaoslar. Özellikle son bir yılda, iki bin yirmi dört yılında insanların başına gelenleri görüyorsunuz. Her gün yeni bir olay patlıyor. Peki biz bunları niye uyarıyoruz? Eğer ki biz bunları uyarmasak çok daha büyük felaketlere maruz kalabiliriz. Yani böyle on nokta depremlere maruz kalabiliriz ki şehirlerimizi alabulak edebilir. Yani üç yüz bin insanın ölebileceği, yani ben bunu anlatmıştım. Bir yıl içerisinde dokuz tane büyük felaket bekleniyor. Yani eğer kendimizi düzeltmezsek daha da fazlalaşabilir. Yani şu andaki bilgi budur. Yani biz diyoruz ki en azından iyi olalım. Tek bir kişi demeyin. Yani biz ne yapabiliriz ki? Sen doğru gidersen yanındaki arkadaşın da doğru gider. Sen doğru gidersen yanındaki kardeşin de doğru gider. Bu büyük bir sistem haline gelir ve büyük bir rahmani bir olay ortaya güç birliği olarak ortaya çıkar. Tarık yıldızı çok önemli bir yıldızdır. Ve bu dünyada özellikle Türkiye'de çok büyük geziyor. Mesela ben canlı yayında demiştim ya arkadaşlar. Tarık yıldızı şu anda Brezilya'ya hareket etti demiştim. Ve altı saat sonra orada deprem olmuştu Brezilya'da. Yani bunu verebilecek başka bir adam varsa çıksın ortaya konuşsunlar. Yani sadece insanların haberlerini yayan insanlar vardır. Mesela bir şey olay oluyor. Ondan sonra bunu ballandıra ballandıra anlatanlar vardır. Biz bunları öncesini anlatıyoruz. Yani olacak olayların öncesini Allah bize bildiriyor ve biz de bunu size anlatıyoruz. Yani eğer ki bugüne kadar dokuz yüzlere yaklaşan bilgilerimiz oldu gelecekle alakalı. Ama bize verilen değer, bize verilen kıymet belirlidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar belirli bir zamandır. Özellikle bu seçilmiş insanların belirli özellikleri vardır arkadaşlar. Belirli özellikleri hem ruhsal özellikler hem de bedensel özellikler vardır. Hani bunları anladığınız zaman aslında kendinizi korumaya alabilirsiniz. Çünkü metafizikler bazen dostça da yaklaşabilir, güler yüzüyle de yaklaşabilir ve sizi etkilemek için ellerinden geleni yaparlar. Dünya iyi bir noktada değildir. Bu bir uyarıdır. Yani ben size bunu anlatıyorum. İleriki zamanlarda bunun beş senelik süreç içerisinde belki de dünyada birçok insanın dünyada olmayacağını anlatabiliyoruz. Ben size demiştim ya, ünlü insanlar e, teker teker ölecekler. Görüyorsunuz dünyada birçok insan ölüyor. Hiç beklemediğiniz insanlar ölüyor.
Değişik olaya daha bu yeni başlıyor. Yani daha yeni başlıyor. Perde yeni açıldı. Tarık Yıldızı uyarılarını yaptı. Uyarı yaptı. Bu kadar bir bilgiyi ben nokta atış yaparak yeşil yıldız gelince dedim. Beni hatırlayın. Yeşil yıldızın rengini ben nereden bileceğim? Eğer ki ben bir insanım ve beş sene okumuş bir insanım. Ben nereden bileceğim ki bir yeşil yıldız gelince beni hatırlayın. Ve sekiz gün sonra bu yeşil yıldız ortaya çıktı. Hani ben hadi diyelim ki yıldızı biliyorum. Yeşilini nereden biliyorum? Öyle noktasal atışlar yaptırıyor ki insanlar idrak etsinler. Yani bu boş kelime değildir. Ya ben demiştim ya, pembe nur görünecek gökyüzünde, fuşya renginde ve fuşya rengi ortaya çıkmadı mı dört gün sonra? Peki ben bunu nereden biliyorum? Balıklar zıplayacak. Maraş depreminin tarihini vermiştim. Beşten sonra sıkıntıdır. Yıkıla yıkıla. Aldana aldana. İnsanlar aldandılar. İnsanlar yıkıldılar. Biz bunları anlattık, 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 anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ya dinleyeceksiniz ya da kulaklarınızı kapatacaksınız. E, her ne olursa olsun uyanacaksınız. Ya öyle ya böyle. Ya zorla ya da kolaylıkla. Ya bir gece ansızın zıplatılacaksınız ya da güzel bir şekilde idrak edeceksiniz ve korunacaksınız. Tarık yıldızının ne olduğunu bilemezsiniz. Diyorlar ki Tarık yıldızının ne eşi olur bu işlerle? Bunu Tarık yıldızına telefon açıp söyleyebilirsiniz. Tarık yıldızının ne işi varsa onlar size bildirsinler bakalım. Tarık yıldızının bu işlerle ne alakası var? Siz Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksiniz? Ayeti vardır. Tarık yıldızı insanların ilk yaratımında bile, korunmasında bile ve helak, felaket, felaket olaylarında insanlara uyarıcılık yapan, ön haber veren bir yıldız olduğunu daha bilmiyorlar. Yıldız, Tarık yıldızı hareket eden bir yıldızdır. Bir araçtır yani, büyük bir araçtır. Bunu bilmiyorlar. Yıldızın sanki orada patates ekiyorlar. Patates, domates ekiyor bu yıldız. Bize patates gönderiyor gökyüzünden, muz gönderiyor. Kafaları bile çalışıyor. Kalkıp da millete akıl vermeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar beğenilerimizi atalım. Saygılar, teşekkürler. Allah sizinle olsun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. E, bu büyük bir uyarıdır. İnşallah herkes bu uyarıyı dikkate alır.